Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillah. Bismillahi ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın rahmeti, bereketi inanan mümin kulların üzerine olsun. Değerli arkadaşlar, bugünkü konumuz dilin afeti ve sır saklama meselesi. Evet. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin. Dilin bir afeti de insanların sırlarını ifşa etmektir. Yani bir toplumda bir şey konuşulduğu zaman veya bir arkadaşın sana bir sır verdiği zaman sen o sırrı gidip başka bir toplumda, başka bir kişiye ifşa edersen bu haramdır. Nasıl ki bir malı, bir malı sana birisi emanet ediyorsa, Allah rızası için o mala sahip çıkman gerekiyorsa, o söze de sahip çıkman gerekiyor. Onun için iyi anlamak lazım, iyi idrak etmek lazım. Bu konularda çok dikkatli olmak lazım. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hadis, hadis-i şeriflerinde buyurdular ki, başınızı ve baş çevrenizi koruyunuz, göbeğinizi ve göbek çevrenizi koruyunuz. Göbek çevrenizi. Bundan anlaşılacağı gibi başınızı baş, Allah'tan başkasına secde etmeyiniz, önünde eğmeyiniz. Diğer bir manası da gözlerinizi haramdan sakınınız, kulaklarınızla haramlardan uzaklaşınız, küfürlerden uzaklaşınız. Dilinizi gıybet, dedikodu, kovuculuktan, e, fitne, fesatlardan, kötü şerlerden dilinizi muhafaza ediniz. Çünkü insanın azaları insanı cennete de götürür, cehenneme de götürür. Küfür olan yerlerde fazla durmayacağız. Eğer ki bir yerde küfür varsa orayı terk edeceğiz veya uyaracağız. Dilimizi zikrullahla meşgul edeceğiz.
Bir gün Hazreti Ayşe validemizin yanına bir komşu geldi. Sonra gitti. Gidince Hazreti Ayşe de Resulullah Efendimiz'e buyurdu ki, boyu da kısaydı dedi. Ya Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gıybet ettin ya Ayşe buyurdu. Ama dedi ya Resulallah, onun üzerinde o hal zaten var, boyu zaten kısa. Resulullah buyurdu ki olmasaydı iftira olurdu ya Ayşe buyurdular. Onun için Allahu Teala da ayet-i celilelerinde buyuruyor ki bir kimse bir kardeşinin diyor ölü etini yemekten hoşlanır mı? Bundan tiksindiniz değil mi? İşte bir mümin kardeşini e, dedikodusunu yapmak, sırrını ifşa etmek, onun dedikodusunu yapmak ölü kardeşinin etini yemektir. Çünkü İslamiyet bir kişidir. Bütün Müslümanlar onun azalarıdır. Sen bu parmak yaralanırsa bunu beyin hisseder. Buradan bir sakal kopsa bunu beyin hisseder. Onun için bir Müslümana bir şey olduğu zaman orada kötülük mü yapıyor? O Müslüman kötü yolda mı? Ondan etkilenmemiz lazım. İslamiyet zarar görür. Düşünsenize bütün dünyadaki herkes Müslüman olsa, herkes Allah'ı zikretse nasıl olur dünyamız? Ya herkesin dilinden bir anda Allah, Allah, Allah değil mi? Ama oyun değişik. İçinde şeytan var, hileler var, güzellikler var, akıl var, sırlar var, her şey var. Allahu Teala'mız Kur'an-ı Kerim'de defalarca vurguluyor. Aklını kullananlar için ibretler vardır. Aklını kullananlar için ibretler vardır. Aklını kullananlar için ibretler vardır. Ya <clears throat> bir gün bu küfreden birisini cinsel organının ağzına sokup cinsel organının ağzına sokup ağzından irin ve kanlar damlaya damlaya cehenneme götürüyorlar. Cehenneme götürürlerken Bir koku yayıyor, pis bir koku ve bu kokuyu, kokuyu duyan cehennemdekiler o kokudan irkiliyorlar. Onların zaten cezası var orada. Cezayı zaten çekiyorlar. Evet. Bir de onun kokusundan orada çektikleri cezanın kaç kat mislisi nasıl bir kokuysa o kokudan etkileniyorlar. Yani o çektikleri ceza onlara hiç gibi geliyor o kokuyu duyunca. Bu ne yaptı bu? Bu her konuşmasında küfür etti. Cinsel organını ağzına doladı söyledi. Cin, cinsel organını ağzına doladı söyledi. Ondan sonra da onu cezası için cinsel organını ağzına soktular. Ağzından irinler, kanlar damlaya damlaya cehenneme götürdüler. Oradakilerin de ondan etkilendiğini etkilendiğini bize haber veriyorlar. Demek ki küfür insanı cehenneme götürüyormuş. <clears throat> Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de ne buyuruyor? Kalpler ancak Allah'ı zikretmeyle huzur bulur. Ya beni anın ki ben de size anayım. Bakara suresinde geçer. Estaizu billah bismillah. <clears throat> Fezkuruni ezkurkum veşkuruli ve la tekfurun. Beni anın ki ben de size anayım. Ya işte Allahu Teala'mızı çok anacağız. Zikredeceğiz. Evet. Şimdi dilin şöyle de bir afeti var. Mesela yalan yere yemin etmek. Vallahi şöyledir, vallahi böyledir, vallahi şöyledir. Vallahi demektir diyor. Yalan yere yemin. Bu da diyor şirktir. Büyük günaha girer. Gerçek konuşurken vallahi demeye alışan bir kimsenin bir gün aynı alışkanlıkla yalan yere de vallahi demesinden korkulur. Demek ki çok iyi süzmek lazım, çok iyi idrak etmek lazım. Çok düşünüp iyi konuşmak lazım.
Evet, yalan ile iman bir yerde durmaz. Bunu da iyice anlamamız gerekiyor. Zaten e, mümin insan böyle bir sır kutusu gibidir. Sır kutuları vardır böyle, hani içine kilitlerler, hiç açılmaz. Vasiyet koyarlar, ben ölünce aç derler. Böyle mümin böyle olmalı. Yani sana arkadaşın bir şey söylediği zaman sen gidip onu mesela ifşa etme. Onu tut. Zaten mümin olduğun oradan belli olur. Az konuş, az konuş, öz konuş, hak söyle. Hak söyle. Mesela bir insana iftira ettiniz. Onun bütün günahlarını aldınız. Sizin sevaplarınız ona gitti. Mahşerde öldükten sonra bir bakacaksınız ki mesela birisi sizi eleştirmiş. Hacının biri, sen baktın ki aa bu nereden geldi bu hac sevabı bana? Ben haca gitmedim. Bu umre nereden geldi? Veya işte şu namaz nereden geldi? İşte o zaman buyuracaklar size. Ne buyuracaklar? Siz, sizin dünyada konuşmanız ee, o sizi eleştiren kişiler işte şunlar şunlardı, hacılardı. Sana hacı hacının bütün günahları, senin günahlarını aldı hacı, sana bütün sevaplarını, hac sevaplarını verdi. Seni eleştirdiği için Allah onu ondan aldı, sana verdi. Ya ateşin odunu yediği gibi gıybet de gıybet de iyilikleri yer, sevapları bitirir. Onun için aklımızı başımıza alalım, dikkat edelim. Dilin bir afeti de zemmetmek, yani sevmediğini yermek ve onun aleyhinde sözler söylemektir ki işitince o kimse incinir. Hak Teala her insan için bir melek yaratmıştır. Daima onunla beraber gezer yürür. O kimse başka bir kimseyi zemmetse o melek der ki o şerrin hepsi senin üzerine olsun ki Allahu Teala'nın kulunu kötülükle andın, o kötülük sendedir. Evet. Sendedir diyor. Melek. Omuzumuzdaki melekler eğer o konuştuğu kişiyi birisinin hakkında kötü düşünüyorsun, konuşuyorsun. Omuzundaki melek sana diyor, o diyor sensin. Hani sen mesela konuşuyorsun, diyorsun ki vay işte şöyle böyle herif, şöyle şöyle adam yaramaz. Omuzundaki melek etkileniyor. Ve sen konuştuğun zaman onun hakkında gıybet ettiğin zaman, gıybet nedir?
<clears throat> Gıybet, konuştuğu kişi eğer orada bulunup da o lafa kızacaksa o onun gıybetidir yani. O onun gıybetidir. Sen şöylesin, böylesin diye arkasından çekiştirdiğin kişi için konuştuğun zaman da o melek, omuzundaki melekler oradan bir pis koku çıkar. O melekler oradan rahatsız olup kaçarlarmış. Yani melekleri de etki altına alıyor bu küfür. Onun için çok dikkat etmek lazım. Çok. Her şeyden Allahu Teala buyuruyor ki her hareketinizden hesaba çekileceksiniz. Her hareketimizden hesap hesap vereceğiz. Bu hareketi niye böyle yaptın? Bunu niye böyle yaptın? Onun için çok dikkat etmek lazım. <clears throat> Her hareketimiz Allah rızası için olmalı.